Gerçekten de barınma sorunu, enflasyon, gıdaya ulaşma çok zor olduğu için biraz yavaş yavaş bu konularda azalma olacağını düşünüyorum. Yani indirimlerde de biliyorsunuz Tüketici Derneği Başkanı da Aydın Ağaoğlu hocamla da görüşüyoruz zaman zaman. Bunu hiçbir şekilde fiyatı yükseltip tekrar indirim yapıyorlar. Sağlıklı bir şekilde bu indirimler uygulanmıyor.
İndirim kandırmacası mı yaşanıyor?
Yani biraz öyle oluyor. Ben Kara Cuma'nın da bize pek uymadığını düşünüyorum. Ama internet siteleri gerçekten de çok anormal indirimler yapıyorlar. Mağazaları pek bilemiyorum da talep o yüzden de artıyor.
Peki Volkan Hocam, koşarak mağazalara gidenler var. Bakırköy'de mesela alışveriş merkezinin önü, mağazanın önü değil, AVM'nin önündeki kuyruklar. Şu anda da İstanbul'dan, İzmir'den görüntüler geliyor. Koşarak mağazalara gidenler var. Bu
Ne güzel.
alışveriş, alın verin, <laughs> can verin diye bir slogan vardı. Ekonomiye can verin diye bir slogan vardı.
Şimdi bakın gerçekten bu slogan vardı ve bu slogana o zaman bizim ihtiyacımız vardı. Niye? Çünkü durgun bir ekonomi vardı. Bu durgunluğu yenmek için biz devlet eliyle o zaman tüketim yapılmasını desteklemeye çalışıyorduk ve Maliye Bakanlığı aynen sizin söylediğiniz sloganla reklam yaptı, kamu spotları yaptı. Şimdi Kara Cuma ne? Kara Cuma aslında hepimizin bildiği gibi Noel'den önceki son Cuma'ya verilen isim. Dolayısıyla Türkiye'ye bu anlamda tanıdık bir karşılık değil. Diğer taraftan ilginç bir iş var. Yani sizin enflasyondan korunmanızın en iyi yolu nedir derseniz, enflasyondan korunmanın en iyi yolu tüketim yapmaktır. Siz tükettiğiniz sürece, tabii ki de tükettiğiniz sürece enflasyondan en iyi şekilde korunuyorsunuz.
Öyle mi?
Neden? Seda Hanım bugün maaşını aldı. Elinde Türk lirası varlığı var. Gidip bunu bir mal almaya harcarsa bir ay sonra alacağı maldan daha ucuza almış olur ve alabileceği mal miktarı daha fazla olur. Enflasyon karşısında erimemiş olur varlığınız. Bugün aldığınız maaşı hangi varlığa yatıracaksınız da enflasyon karşısında erimeyecek? Şu anda tek bir alternatifimiz var. Eğer ki kazanan hisselere yatırırsanız Borsa İstanbul. Onun dışında bir yıllık sürece baktığımızda bütün yatırım enstrümanları enflasyon altında getiri sağladı. Yani ben paramı bankaya faize yatırsaydım %20-25 ortalama faiz alacaktım. %80 enflasyon varsa %60 yıl sonunda aslında para kaybetmiş olacaktım. Bunun yerine gidip Kara Cuma'dan 3 tane spor ayakkabı alsaydım çok daha karlı olurum.
Doğru. Bu arada Volkan Hocam
Öyle de bir düşünce var. Hocamın söylediğine şöyle bir size de sormak istiyorum. Yarın öbür gün pahalanacak diye gidip alanlar var.
elbette tabii zaten daha önceki programlardan tabii daha önceki programlardan hatırlarsanız ben sürekli şunu ifade ettim.
Bu bir güvensizlik mi hocam?
Eğer 85 milyonun düşüncesini ya bir ay sonra bu fiyat artmayacak düşüncesini yerleştirebilirseniz enflasyonu yavaş yavaş önlemeye başlarsınız psikolojik olarak.
Önce evet düşüncede.
Ama bu tabii ben şimdi kalabalığı görünce bilmiyorum, bu konuda Volkan Hocama da sormak istiyorum.
Hocam bunlar Türkiye'den.
Yani fikrime katılır mı? Biliyorsunuz Türkiye'nin 85 milyon nüfusu var. %20'sini hesap edersek 17 milyonluk bir talep oluyor. Diğerleri zaten zor geçiniyorlar. Arabalar, evler artınca biraz çevreden diyorlar ki ya hani kriz? İşte araba bulunmuyor, o değil.
Hani kriz diyorlar, evet.
Yani 17 milyonun talebi. Bu kara cuma'da bu talep de ben şu anda barınma sorununu halletmeye çalışan kişilerin, gıda sorununu halletmeye çalışan kişilerin bu kara cuma'ya itibar ettiğini tahmin etmiyorum. Ancak bu 17-20 milyon kişinin bir talebi diye düşünüyorum. Hocam siz ne dersiniz?
Belli bir kesimin. Bu da acaba gelir farkını mı gösteriyor?
Tabii gelir eşitsizliği var zaten Türkiye'de çok yüksek.
Buyurun Volkan Hocam.
Kesinlikle katılıyorum. Ayrıca mağazalara da mağaza mağaza bakarsanız ya da AVM AVM bakarsanız bazı mağazaların önünde çok daha ciddi kuyrukların olduğunu görüyorsunuz ki bunlar da nispeten daha yüksek fiyatlara ürün satan mağazalar. Bu çok sürpriz bir iş değil. Siz Nişantaşı'ndaki veya işte Levent'teki ismini şu anda söylemeyeceğimiz birkaç AVM'de çok daha fazla kuyruk olduğunu görüyorsunuz ama aynı kuyruğu Bayrampaşa'daki AVM'de görüyor musunuz? Hayır, aynı kuyruğu Bayrampaşa'daki AVM'de görmüyorsunuz. Bu önemli bir unsur.